Basın mensubu arkadaşlarım, olağan Eylül ayı belediye meclis toplantımızı başlatıyorum. Her zaman olduğu gibi yine geçtiğimiz ay Bucak Belediye'miz neler yapmış bir kısaca göz atacak olursak, Su ve Kanalizasyon Müdürlüğümüz hem içme suyu çalışması hem de kanalizasyon çalışmalarına yine Ağustos ayı içerisinde de devam etti. Özellikle sizler de farkındasınızdır. Çavuşlar Mahallesi Tepecik Caddesi ve Konak Mahallesi Hökez Bulvarı'nda yol çalışmamız devam ediyor. Tepecik Caddesi'ndeki kısmı tamamladık. Tüm altyapı çalışmalarıyla birlikte altyapısını tamamladıktan sonra asfaltını döktük. Ama Hökez Bulvarımızda çalışmamız devam ediyor. Altyapı çalışmalarını bitirdik. Şu anda PMT serimi ve sıkıştırma işlemleri devam ediyor. En kısa zamanda da tahmin ediyorum önümüzdeki hafta hava durumunda bir sıkıntılı durum oluşmazsa oranın da asfaltını tamamlamış olacağız. <clears throat> İçme suyu konusunda biraz rahatladık. Geçtiğimiz ay ve önceki ay havaların çok sıcak olmasıyla mevcut sondajlarımızda hem verim kaybı hem bazı sondajlarımızda göçme oluştu. Ondan dolayı epey bir sıkıntı yaşadık içme suyu konusunda. Ama yeni hem Kikez bölgesinde 2 adet hem de diğer Ova bölgesinde Balıkçı amcanın altında bir sondaj. Toplam 5 sondaj burdurduk bu yeni bu sene içerisinde. 2 tanesinden verim alamadık. Diğer üçünde istediğimiz miktarda su varlığı tespit edildi ve sisteme bağlanma noktasında da çalışmalar devam ediyor. Kikez bölgesinde birini bağladık sisteme, diğerine devam ediyor. Normalde 100 metrenin altında sondaj suyuna kavuşurken bu en son yapmış olduğumuz çalışmada bir çalışmamız, sondajımız 120 metrede, diğer sondajımız da 150 metrede derine inerek suyu ancak kavuşabildik. Yani demeye çalıştığım su seviyesi, yeraltı su kaynakları seviyemiz günden güne aşağıya doğru gidiyor. Önümüzdeki yıllarda da tabii tedbirini almak lazım şimdiden. İçme suyu sıkıntısı yaşanmaması için de en son milletvekillerimizle birlikte Ankara'da Tarım Bakanlığımızda yapmış olduğumuz toplantıda, yeni valimizin de katılımıyla yapmış olduğumuz toplantıda Bucak ilçemizin en büyük ana probleminin içme suyu sıkıntısı olduğu ve bu konuda da bir takım master çalışmalar yapıldığı ama Bunun daha da hızlandırılarak çalışmaların artırılması yönünde görüş birliğine varıldı. Sayın Valimiz herhalde bu konuda önümüzdeki günlerde yeniden vekillerimizle birlikte hem devlet su işleri yetkililerini hem de bizleri belediye başkanlarını toplayarak yeniden bir çalışmayı başlatacağını söyledi. Yine Su Kanalizasyon Müdürlüğümüz <clears throat> Çavuşlar Mahallesi'ndeki bahsetmiş olduğumuz bu Hökez Bulvarı'nda ve Tepecik Caddesi'nde kanalizasyon altyapısını da güncelledi. Asfalt çalışması yapılacak oralarda, o bölgelerde tamamen kanalizasyon altyapı çalışmalarını tamamlamış oldu. Fatih Mahallesi'nde 1499 sokakta eksik olan kanalizasyon hat döşeme çalışmasını, ana hat döşeme çalışmasını 250 metre olarak gerçekleştirdi. Park Bahçeler Müdürlüğümüz rutin çalışmalarına devam ediyor. Lostra salonumuz faaliyete geçti. Yöresel ürünler pazarımız faaliyete geçti. Fen İşleri Müdürlüğümüz ihaleli işlerden ne vardı? Yarı olimpik yüzme havuzumuz vardı. Bu geçici kabul aşamasına geldi. Hemen hemen tamamlandı sayılır. Motosikletçiler, bisikletçiler sitemiz asma katın kalıpları ve iskele imalatı devam ediyor. Bunların yanında yine yol parka çalışmalarımız devam ediyor ihaleli işlerimizde. Yapım işlerimizde köpek barınağımız bitmek üzere. Onda da son rötuşlar yapılıyor. Boyama işlemleri devam ediyor. Tır garajımız idari binayı tamamladık ve zemin tesviyesi tamamlandı. Üzerinin bypass'ı tamamlandı. İdari binadaki mermer kaplama çalışmaları devam ediyor şu anda. Taziye evimiz sıva altı tesisatlar döşendi. Sıva üstü sıva yapılıyor şu anda. Çatı imalatımız tamamlandı. Parke söküm çalışmaları gerçekleştirdi Fen İşleri Müdürlüğümüz. Bu Çavuşlar Mahallesi'ndeki hem Tepecik Caddesi'nde hem de Hökez Bulvarı'nda tamamen kullanılmış olan, mevcut olan parkelerin sökümünü ve söküldükten sonra da paletleme işlemlerini tamamladık. Bir tane parkemizi zayi etmemek üzere belediyemizin kendi ihtiyaçlarına kullanmak üzere de depolamasını gerçekleştirdik. Taşkırma tesisimiz çalışmaya devam ediyor. Ağustos ayında yaklaşık toplam 11.350 ton imalat üretim gerçekleştirdi.
Yine Fen İşleri Müdürlüğümüzün tamirat işleri devam ediyor. Yol parke tamiratı, asfalt yama tamiratı, kaldırım parke tamiratı gibi, bordür tamiratı gibi tamirat işlerine devam ediyor. Yol bakım çalışmaları da bir yandan devam ediyor. Kaynak atölyemiz çalışmasına devam ediyor. İmar Şehircilik Müdürlüğümüzde 3 adet yıkım ruhsatı düzenlendi Ağustos ayında. 6 adet yapı kullanma izin belgesi, iskan belgesi düzenlendi. 8 adet yapı ruhsatı düzenlendi. 6 adet de asansör tescil belgesi düzenlendi. Destek Hizmetleri Müdürlüğümüz geçmiş olduğumuz ay içerisinde seyir terası ihalesini gerçekleştirdi. 10'a 8 2023 tarihinde, 28'e 8 2023'te de sözleşmesini imzalandı. Sözleşme tutarımız 18 milyon 028 bin TL. Çevre Koruma Müdürlüğümüz rutin faaliyetlerine onlar da devam ediyor. Artık su arıtma tesisimiz yine %90 kapasiteyle çalışmasını sürdürüyor. İçme suyu kontrol birimimiz ilçemizdeki su sağlayan, içme suyu sağlayan depolardan ve şebekelerden Ağustos ayı içerisinde toplam 1253 adet numune aldı ve bunun da kontrolünü gerçekleştirdi. Klor takviyelerimiz zaten sürüyor. Toplam yine 2820 kilogram tekstil atığı toplandı Ağustos ayı içerisinde. 28.300 kilogramda geri dönüştürülebilir atık toplanmış oldu belediyemiz tarafından. Veteriner Hizmetleri Müdürlüğümüz Ağustos ayı içerisinde 10 adet kedi ve köpeğin kastrasyon ve kısırlaştırma işlemlerini gerçekleştirdi. Mali Hizmetler Müdürlüğümüzde toplamda Ağustos ayında 32 milyon 883 bin lira gelirimiz varken toplamda 21 milyon 377 bin lirada giderimiz oluştu. Kalan farkımız da bankada mevcut. Zabıta Müdürlüğümüz 7 adet sıhhi ruhsat düzenledi. Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğümüzde yine rutin çalışmalarının yanında geçtiğimiz ay içerisinde geleneksel olarak düzenlediğimiz, 32.sini hatta düzenlediğimiz sünnet şölenini ve keşkek dövme şölenini 30 Ağustos günü de TRT ile işbirliği yaparak bir halk müziği, Türk halk müziği konserini gerçekleştirdik. İtfaiye Müdürlüğümüzde de Ağustos ayında toplam 132 adet faaliyet gerçekleşmiş oldu. Bunların da çoğunluğu 22 adetle ot çöp yangını gerçekleşmiş. Evet, Ağustos ayı faaliyetlerimiz bunlardan ibaret. Gündem maddelerimize geçmeden gündem dışı konuşma isteği olan var mı arkadaşlarımızdan? Buyurun Ali Bey.
Sayın Başkan, Bucak Belediyesi İl müdürlerimizin ve basın yöneticileri temsilcileri. Sayın Başkanım, geçtiğimiz ay mensup bulunduğum Milliyetçi Hareket Partisi 25. dönem Burdur Milletvekili Alparslan Ahmet Türk'ün yaptığı bir belediyemizin yürütmüş olduğu faaliyetlerden bir tanesine eleştirisi var. Bu eleştiriye karşılık belediyenin resmi sosyal medya hesabından çok ağır ve hakaret dolu bir şekilde bir paylaşım yapıldı kendisi hakkında. Yani bu paylaşıma dayanaraktan sizlerden mensup bulunduğum Milliyetçi Hareket Partisi adına bir özür bekliyoruz.
Evet. Konuyla ilgili <clears throat> tabii hiçbir şey ortada hiçbir şey yokken durup dururken bir paylaşım yapılması, belediyemizin bu kadar çalışması varken böyle bir duruma meydan verilmesi tabii ki hem bizlerin hem meclis üyelerimizin de gözünden kaçmadı. Hiçbir şey yokken böyle bir paylaşıma sebebiyet veren arkadaşımız bir özür dilerse biz de özürümüzü dileriz. Başka gündem dışı söz almak isteyen var mı? Gündem maddelerimize geçiyoruz. Gündem maddemizin birinci maddesine geçelim.
Gündemimizin birinci maddesi <clears throat> İmar Komisyonu'na havale edilen dosyaların görüşülmesi. Bucak Kocaaliler Çevre Yolu hattının plana işlenmesi için imar planının revize edilmesi konusunun görüşülmesi. İmar Komisyonu'nun 4.8.2023 tarihli toplantısında Karayolları 13. Bölge Müdürlüğü tarafından Bucak Kocaaliler Çevre Yolu hattının ve kamulaştırma sınırının plana işlenmesi için planının revize edilebilmesi için hazırlanan 1/5000 ölçekli nazım imar planının ve 1/1000 ölçekli uygulama imar planı İmar Komisyonu'nca oy birliğiyle kabul edilmiştir denilmektedir. Konu hakkında Müdürümüz Ali Serhat Can Bey tarafından bilgi verilecektir.
Karayolları 13. Bölge Müdürlüğü tarafından hazırlanan bir proje vardı birlikte. Projenin başlangıcı galericiler sitesinden olmak üzere karşıya geçiyor ve dağın kenarından tamamen bir kısmı imar planına giriyor, bir kısmı dağdan geçerek Altınkent sitesinin arkasından Kocaaliler yoluna çıkıyor. Toplamda bir 10 kilometrelik bir yol. Fakat bunun tahmin olarak 6 kilometresi imar planı içerisinde kalıyor. Burada 10 metrelik yol fakat yollarda yarma ve şey olduğu için kısmen 40 metre, kısmen 50 metreye çıkan karayollarının istediği yol olduğu için imar planına denk gelen yerlerin hepsini revize etmek zorunda kaldık. Çünkü bir kısmı parka gidiyor, bir kısmı konut alanlarına gidiyor. Bunların hepsini tekrar revize ettik. Şu biraz da Yüksek gerilim hatları olduğu için biraz onlar zorladı. Fakat bu şekilde 6 kilometrelik yaklaşık bir yolu revize edildi.
Evet.
Karayollarının görüşü doğrultusunda bunda komisyonun oy birliğiyle uygun görüldü.
İmar planlarının olduğu alanlarda revize gerçekleştirildi.
Evet.
Evet, gündem maddesi hakkında söz almak isteyen var mı?
Yok Sayın Başkanım, İmar İşleri Müdürlüğümüz gayet güzel bir çalışma yapmış.
Evet.
Büyük bir özveriyle çalışmışlar. Kendilerine müdür bey nezdinde bütün arkadaşlarımıza da şahsım ve grubum adına teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. O zaman gündem maddemizin kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Hayırlı uğurlu olsun.
Yeni Mahalle 440 ada 8 ve 12 parsel plan değişikliği konusunun görüşülmesi. İmar Komisyonu'nun 4.8.2023 tarihli toplantısında ilçemiz Yeni Mahalle 440 ada 8 ve 12 parsellerde 1/5000 ölçekli nazım imar planı değişikliği ile 1/1000 ölçekli uygulama imar planı değişikliğinde sehven anaokulu alanı olarak planlanmış alanın özel anaokulu alanı olarak planlanması dosyası İmar Komisyonu'nca oy birliği ile uygun görülmemiştir. Müdürümüz bilgi verecektir.
Taşınmazın bulunduğu alan Adem Tolunay Fen Lisesi, Necati Topay Ticaret Meslek Lisesi. Alan hemen Ticaret Meslek Lisesi'nin yanında. Bu alan 2012 yıllarında özel anaokulu olarak geçiyor. 2013 yılında tapu devroluyor. Ondan sonra burası 2016 yılında revizyon imar planında konut sahasına çevriliyor. Bu iki tapu şahsın şu kapanan yoldan belediyeye ait. Sonra tekrar valiliğin talebiyle buralar geri dönüyor. Geri döndürülmesi. Burası anaokulu olarak geri döndürülüyor. Mahkemeye taşınıyor. En üst mahkeme olan Danıştay'dan belediye olarak biz davayı kazandık. Kazandığımız için de komisyonumuzca oy birliğiyle talebin reddine karar verildi.
Özel anaokulu alanı talebini reddediyor.
Reddedildi.
Gündem maddesi hakkında söz almak isteyen var mı? Gündem maddesinin kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler reddini yani.
Reddini Sayın.
Evet. Oy birliğiyle kabul edilmiştir. Hayırlı olsun.
Alaaddin Mahallesi 840 ada 2 parselde ilave imar planı yapılması konusunun görüşülmesi. Alaaddin Mahallesi 840 ada 2 parsel çevresinde 16.5.1998 tarih ve 98 Taksim 45 sayılı Belediye Meclis Kararı ile onaylanan imar planı bulunmaktadır. Söz konusu parsele ilişkin ilave imar planı yapılmasına ilişkin idaremize sunulan plan açıklama raporu ve paktalarındaki park, konut alanı E080 Yençok 4 kat yapılaşmasına ilişkin ilave imar dosyası hazırlanmıştır. Mekansal Planlar Yapım Yönetmeliği'nin 25. maddesi gereğince ilave imar planı yapılması talep edilmektedir. Müdürümüz Ali Serhat Can Bey tarafından bilgi verilecektir.
Sazak mevkine girerken sağ taraftaki alanda bir ilave imar planı talebi var. Kanun gereğince de <clears throat> zaten imar komisyonuna sevk edilmesi gerekiyor. İmar komisyonunca da görüşüldükten sonra bir sonraki mecliste değerlendirilecektir.
Evet, gündem maddesi hakkında söz almak isteyen var mı? Gündem maddesinin İmar Komisyonu'na sevkini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Üçüncü maddemiz Bucak İmar Planı plan notlarının güncellenmesi konusunun görüşülmesi. 5.11.2019 tarih ve 147 sayılı Belediye Meclis Kararı ile onaylanan Bucak İmar Planı plan notlarının güncel yönetmenliklere konut altı ticaret alanlarında asma kat yapılaşmasının düzenlenmesi ve bu yönetmelikler gereğince idarece yaşanılan tereddütlerin giderilmesi gerekçesiyle sırasıyla 1/5000 ölçekli nazım imar planı ve 1/1000 ölçekli uygulama imar planı notlarının değiştirilmesi gerekmektedir. Müdürümüz bilgi verecektir.
Değişen deprem yönetmeliğiyle alakalı bizim bazı imar planı notlarımız bu yönetmeliklere aykırı düştü. Bundan dolayı da asıl yönetmelik değiştiği için plan notları hükümsüz hale geldiği için tekrar bunların revize edilmesi gerekiyor. Bunda kanun gereğince imar komisyonuna sevk edilmesi gerekir.
Evet. Evet, gündem maddemiz hakkında söz almak isteyen yoksa İmar Komisyonu'na sevkini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Dördüncü maddemiz Barbaros Mahallesi 1514 ada 1, 2, 3, 9 nolu parsellerde kayıtlı taşınmazın şartlı bağış talebi konusunun görüşülmesi. İmar ve Şehircilik Müdürlüğü'nün 28.8.2023 tarih ve 16.633 sayılı yazısında ilçemiz Barbaros Mahallesi Tapu'nun Cıkçık Kuyusu mevki N25A O2D 4A PAF'ta 1514 ada 1 nolu 465.74 metrekare, 1514 ada 2 nolu 472.60 metrekare, 1514 ada 3 nolu 456.94 metrekare ve 1514 ada 9 nolu 578 metrekarelik parsellerde kayıtlı taşınmazlar belediyemiz imar planında konut sahasında kalmaktadır. Mülk sahibi Ayfer Sarı taşınmazların taziye evi yapılması şartı ile belediyemize bağış yapmak için 22.8.2023 tarih ve 4452 sayılı dilekçesiyle müracaatta bulunmuştur denilmektedir. 5393 sayılı Belediye Kanunu'nun 18. maddesinin G fıkrasınca şartlı bağışları kabul etmek meclisin görev ve yetkiler içinde bulunmakta olup meclisimizce karar verilmesi gerekmektedir. Müdürümüz bilgi verecektir.
Lokasyon olarak Kırançay Caddesi'nin altında kalan burada eski bir 7-8 katlı bir bina vardı. Onun tam karşısında 3 adet parsel. Hüseyin Sarı Bey'in annesi tarafından şartlı şekilde taziye evi yapılması için belediyeye bağış isteği vardır. Kanun gereğince de meclis bu konuda karar vermesi gerekir.
Evet, öncelikle ben hayırseverimize herkesin huzurunda, basınımızın da huzurunda teşekkür ediyorum. İnşallah bu türlü bağışlar daha da artar düşüncesiyle hem belediyemizin çalışması hem de bucağımızın gelişimi ve değişimi noktasında bize büyük katkılar sağlayacağına inanıyoruz. Bu yüzden Ayfer Sarı hemşerimize ben teşekkür ediyorum. Tabii konu meclisin gündemi, meclisin konusu, şartlı bağışlar. Bu konuda da başka söz almak isteyen yoksa gündem maddesinin kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Sayın Başkanım, bu zamana kadar Sarılar ailesi gerçekten ilçemize birçok hayır konusunda katkılarda bulunmuşlardır.
Evet.
Bu bağlamda biz de yine Sarılar ailesine İYİ Parti grubu olarak çok çok teşekkür ediyoruz. Hepsinden Allah razı olsun.
Teşekkür ediyorum Fuat Bey.
Beşinci maddemiz, Bucak Belediyesi Akaryakıt Hizmetleri Ticaret Anonim Şirketi tarafından kredi kullanılması konusunun görüşülmesi.
Evet.
Bucak Belediyesi iştiraki olan Bucak Belediyesi Akaryakıt Hizmetleri Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi'nin yurt içi ve yurt dışı kamu özel bankalardan 20 milyon Türk lirasına kadar GES ve nakit gayri nakdi, TKM nakdi, kredi, araç kredisi, DBS gibi kredi alabilmesi, kredi karşılığında Bucak Belediyesi'nin kefil olabileceği ya da kredi karşılığında Bucak Belediyesi'ne ait herhangi bir taşınmazın ipotek olarak verilmesi ve ipotek alınacak taşınmazın teminat niteliği devam ettiği sürece kamu yararına tahsis edilmemesi ve bu konularda Belediye Başkanı Emrullah Ünal'a yetki verilmesi gerekmektedir. Konu hakkında Mali Hizmetler Müdürümüz Osman İnal Bey tarafından bilgi verilecektir.
Buyurun müdürüm.
Belediye Meclisimiz zaten Beltaş'la ilgili 6'ya 9 2022'de 5 milyon TL, yine 26-12-2022'de de 10 milyon TL borçlanma için yetki verilmişti zaten Beltaş adına. Biz bunları öncelikle revize edeceğiz. Bu kararları iptal edip yeni karar alacağız. İlave olarak da 5 milyon ekstra şey yaptık.
Artış yok.
Bunun artış yaptık. Bunun da sebebi de özellikle teminat mektuplarında kullanmak üzere. Yani ihalelere girdiğimizde teminat mektubu vermek için ihtiyaç doğacak. Ayrıyeten de araç alımı olma ihtimali var yıl sonu dolmadan. Borçlanmayı onun için talep ediyorlar.
Teşekkür ederim müdürüm. Gündem maddesi hakkında söz almak isteyen var mı? Gündem maddesinin kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler Kabul etmeyenler oy çokluğuyla kabul edilmiştir. Hayırlı uğurlu olsun. Evet, gündemlerimizi tamamladık. Almış olduğumuz kararlar inşallah ilçemize hayırlara vesile olsun diyelim. Ve katılımlarınızdan dolayı da hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun.